Günümüzde çocuklar bilgisayarda, cep telefonunda veya tablette vakit geçirmeyi çok seviyorlar. Bu teknolojiyi onlara bir şey öğretmek için de kullanabiliriz. Çocuklar için İngilizce eğitimi programı ailelerin isteği doğrultusunda ister online uzaktan eğitim olarak isterse birebir yapılabilmektedir. İçerik ve online eğitim planımız hazırlanırken sizin beklentileriniz ve çocuğunuzun ilgi alanları dikkate alınarak hazırlanır. Çocuklar yetişkinlerden farklı olarak beyinlerinin tüm bölümlerini kullanmaktadırlar. Yani yeni bir dil öğrenmeye de yetişkinlerden çok daha açıktırlar. Çocukların yeni dili çok daha erken yaşta almaları, o dili özümsemeleri ve kavrayabilmeleri için çok önemlidir. Ücretsiz online İngilizce eğitim demosu ile çocuğunuzun nasıl bir eğitim alacağını önceden görebilirsiniz. Aynı zamanda eğitmenlerimiz size uzaktan online eğitim için randevu vereceklerdir. Ayrıca online İngilizce ders programları ailenin ve çocuğun istediği saate göre de planlanmaktadır.